Bunlar her yeri sardı. Bütün dünyayı bunlar yönetiyor.
Ne oğlum bunlar? Kim? Hangi millet?
Bunların milleti yok, dini yok. Yani gücün ve paranın etrafına toplanmış milleti düşün. Ya küresel güçler.
Ha, küresel diyor. Ben de biliyorum da bir de senden duyayım istedim. Peki nasıl tanıyacağız bunları?
Sembolleri var. Triskele.
İskele?
Üçlü sarman ya.
E oğlum üçlü sarmal desene, ne iskele mikele kafayı karıştırıyor. E tabi. Bankalar bunların. Silah şirketleri bunların. Zaten terör örgütleri bunların paralı askerleri.
Aynen.
İyi de bunun konumuzla ne alakası var ya?
Ben bunların peşindeyim yıllardır. Çok şey buldum onlar hakkında. Çok büyük oyunlar dönüyor. Hem de çok büyük.
Sen canını sıkma kardeş. Zalimin zulmü varsa sevenin Allah'ı var. Evelallah hepsinin icabına bakarız. Sen bize nerede olduklarını söyle yeter. Ne? Poyraz'ın seninle ne işi var?
O da bir şeylere uyanmış. Zaten uyanık bir herif o.
Niye arıyor seni? Neye uyanmış onu söyle oğlum.
Bana niye soruyorsun kardeşim? Gidip ona sorsana. Ben alt tarafı bir gazeteciyim.
Ondan soruyorum işte. Gazetecisin. Bilgiyi senden almayacağım. Kimden alacağım ben?
Ne var ya? Efendim?
Abi ne haber?
Meltem? Sen telefonu nereden buldun Meltem?
Aa, biz söylemedik mi sana? Hapisten kaçtım ya ben.
Ne?
Hı. Baydı orası beni. Neyse ne diyeceğim? Zülfikar adamın birini tutmuş getirmiş. Herif gazeteci midir nedir?
Ulan onlar mı almış adamı?
Ha. Yalnız esas dertleri seninle haltlar çevirdiğin.
Of. Tamam Meltem, tamam. Ayrıca sen gidip teslim olur musun? Ne yapıyorsun böyle kaçak kaçak?
Ne saçmalıyorsun ya?
Ya kızım nereden bileyim ben ne? Nereden bileyim ben ne saçmalıyorum? Kafa mı kaldı bende Allah aşkına ya? Tamam kapat, konuşuruz sonra, kapat.
Hadi.
Ne oldu?
Gazeteciyi Bahri babalar almış.
Ne?
Hı.
Niye?
Nereden bileyim ben niye? Niye acaba? Niye olabilir? Adam dediğime inanmadı çünkü. O yüzden. Tamam. Sen kal burada, ben halledeceğim.
Yani sırf belasın ya. Sırf belasına. İş yapamıyoruz. İş yapamıyoruz senin yüzünden.
Hala iyi yalan söylüyorsun.
Ben en azından yalan söylüyorum.
Ne çok isterdim benim söylediklerimin de yalan olmasını.
Ayşegül beni zorlama.
Ben ölmüş olsaydım acaba şimdiye kadar hayatına kaç kadın girerdi?
Mesele hayatına kimin girdiği değil ki Ayşegül. Mesele kalbine kimin girdiği.
Esas kendine sorman gereken soru şu. Bu kızın hala bir kalbi var mı?
Ay Sadrettin. Vallahi kıyamet alameti ha, demedi deme.
O niyeymiş?
Baksana şu halimize ya. Giyindik, süslendik, püslendik, beraber yemeğe gidiyoruz. Evlilik tarihimizde ilk yani.
Babam şu nakliyat işinden yan çizmeseydi daha çok giderdik biz bu davetlere de.
Yapma be.
Öyle vallahi. Neyse bana bak, oraya gittiğimiz zaman bir densizlik mensizlik yapıp seni insan içinde çıkardığıma beni pişman etme, tamam mı?
İnsan içine çıkarmak ne be? Kafeste maymun muyum ben?
Neyse tamam, uzatma.
Aa! Aa!
Ne oldu be?
Ay boynum mu tutuldu, ne oldu bilmiyorum ki. Göz kalemimi de unutmuşum evde.
Gözün çıksın, ödüm koptu lan.
Allah kahretsin ya. Ay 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 ay.
Ne yapıyorsun lan Allah'ın delisi?
Ay ne yapayım canım, göz kalemimi arıyorum, bağırıp durma bana.
Teşekkürler. Ah hamle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk.
Songül ne yapıyorsun?
Ay ne yapacağım? Geliyorum, yok bir şey.
Sadrettin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni tanıştırmak istediğim bir sürü insan var. Gel geçelim.
Tamam. Sen nasıl oldun bu arada, iyi misin?
İşte böyle anma geceleriyle falan avunup acımı unutmaya çalışıyorum. Buyur.
Ya hadi sene ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun? Yürü ya.
Geldim, geldim. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Bana da ilk hediyesi bir kalemdi. Yazmayı bile bilmiyordum verdiğinde.
Aynen. Her doğum günümde mavi bir dolma kalem.
Bir gün sordum biliyor musun? Neden sen de bana güzel, pahalı bir şeyler almıyorsun diye.
Dünyadaki en değerli şey çalışmaktır. Çalışmaktan daha değerli bir şey yok. Şimdi al bu kalemi. Çok çalış. İmzanı at. En değerli şeyler senin olsun.
Aynen öyle dedi vallahi.
Son güne kadar çalıştım.
İnsan ihtimal bile vermiyor. Onun gibi birinin.
Tamam.
Allah dediğin kadar varmış. Son gününe kadar çalışmış. Baksana masanın üstü dolu. Ajandası bile açık. Bak son gününde bile randevu vermiş ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.